Sevda bahçelerinde akşam olmuyor. Hüzünlü ezgiler konaklıyor sızımda. Düşüyor düşlerim nergis sağanaklarına. Sen uzağımda, yani güneş doğmamış ufka. Sen uzağımda, yani yıldızlar uğramamış akşama. Aksı var gözlerinin yüreğime. Bir de sarı efkara. Denizsiz topraklarda çekilmiyor hasretin. Dalgalar hıncımı vuramıyor kıyıya. Ve hüzün estiğim gecede olamıyorum fırtına. Yanamıyorum mesela. Güneşin hasreti suya vurduğu anda pervasızca bir akşam Üsküdar'da. Mesela bir yakamoz kalamıyorum. Ben seni hüzünlü ezgilerde daha bir seviyorum. Ben sen diye ara sıra acıyı öpüyorum. Kırık serçe kanadında ruhuma demir atan acıyı.
Gülden zincirleri kıramıyor bilekler. Melekler duacı. O ay yar seni bekler. Acının sırrını çözebildiysen eğer, sonsuzluk kervanı seni de alır gider.
Yar, Yakamozlar Vadisi'nde sana şiirlerim var. Bilir misin gökte güneş senin sevdanla yanar. Bir ceylan seni bakar. Yağmur, yağmurun bereketi ve toprağın kokusu sensiz gecede kıyamet kokar. Sonra bir masal sarar ufkumu. Şimdi rahmetli olan Yıldız gözlü Kiraz teyze anlatırdı bana bunu. Ve anıyorum, anlatıyorum ben her dem o yadigar mektubu.
Nuh'un gemisinden yaralı inmiş sevda. Kavgaya tutuşmuş vefasızlıkla. Tam vefasızlığı gemiden atacağı anda merhamet etmiş, bağışlamış. Git demiş benden uzağa. Tam arkasını dönmüş, vefasızlık başlamış vefasızlığa. Aşkın sırtında ağlamış. Kanlar içinde bir altın balta. Yara almış, yaralanmış aşk. Yaralıymış şimdi ne vakit, nerede? Bir aşk sonsuza dolsa.
Sevda bahçelerinde akşam olmuyor. Yari unutsan da yara, yari sızlıyor. Uykular bölünüyor. Kandil yakıyor gecenin üçünde bir adam. Dertlerin gücünde bir adam, kandil ışığında derman arıyor. Yanıyor adam. Yangında derman. Yangından derman olmak oluyor yakan. Denizsiz topraklarda çekilmiyor hasretin. Sevda bahçelerinde akşam olmuyor. Sabahı yok ki zaten bahçenin. Gittiğin günün kaybı ışık. Bense yolcusu o gün bugün kiraz hikayesi. Aşkın Nuh serüveni. Yakamozlar Vadisi'nde sana şiirlerim var.
Gülden zincirleri kıramıyor bilekler. Melekler duacı, o ay yar seni bekler. Acının sırrını çözebildiysen eğer, sonsuzluk kervanı seni de alır gider.